Çok sevilen bir seri var YouTube'da. Yeni başladık. Bir bölüm attım, bayıldılar. Devamı gelsin dediler. Üst koridor Unga Bunga serisi.
Ben biliyorum.
Çok var ama bir tahmin et bakayım ne oynuyorum sence Unga Bunga.
Trundle.
O listede. Ciddiyim listede. Bu videoda onun için like isteyeceğim hatta.
Abi unga bungaları ben sayayım sana.
Bak bu da Unga Bunga. Çok kolay. Oyuna yeni başlayan herkes bunu bir oynuyor.
Abi tüm unga bungaları sayıyorum.
Say.
Abi Garen.
<laughs>
Garen mi oynuyor? Garen mi oynuyor? Tamam sayıyorum unga bunga. Garen, Trine, Trundle, Malphite, Olaf.
Say, devam et. O da listede.
Olaf bak yine en zoru biliyor musun?
Bir aldım, sen de konuşuyorken.
En azından screenshot'ı var.
Adamı kestim sen. Oğlum, oynamıyorum ki ben bu seride ben oyun oynamıyorum. Bir de şey yazmışlar. Çok mantıklı geldi bana. Ters Unga Bunga. Irelia, Camille, Gangplank.
Oo.
Hani maymun bunu istemiyor. <laughs> Bir görsel var ya, maymun bıkmış.
Evet.
Satranç takımı vermişler, istemiyor. Maymun muz istiyor. Yani ondan oldum şu an.
<laughs>
<laughs> Ben istemiyorum.
Çok komik.
Maymun muz, Garen istiyor. Mordekaiser.
Başka unga bunga arıyorum abi.
Mordekaiser oğlum uzakta aramaz. Het.
Evet.
Volibear. Ondan sonra ne var başka?
Evet. Warwick top abi.
Ha, Warwick.
Warwick.
Pantheon. Yani yok, üç kelime bilecek. <laughs> Hayatını devam ettirmek için su.
Evet.
Anladın mı? Yemek.
Evet.
Tamam. Ne yapacak bu?
Abi Sion da unga bunga bence.
Sion değil bence ya. Ama Garen'in Unga Bungalığı kanıtlandı.
O çok hasarı yok o yüzden unga bunga değil.
Evet, hasar Unga Bunga vuracak ama ölmeyecek. Sante bence Unga Bunga olur. Aha.
Santen de ulti tek atıyor.
Evet.
Abi Mundo unga bunga bence.
Buralarda beni bir yatırıyorlar gibi. Aa! Başka Unga Bunga'mız
Abi unga bunga olmayan ne var?
Tapta mı?
Evet.
Yok. <laughs> Jace var bence. Jace değil.
Harbi ne var?
Fiora.
J, G, hani Camille Fiora belki.
GP, Camille Fiora, Irelia, Zahen, ADC'ler.
Evet. Ryze falan abi.
Ha, Ryze, Aurora, Kyle.
Abi Shen de unga bunga bence biliyor musun?
Valla ha, yoruma yazarlar yani bu.
Vuruyor abi bence o da baya. Ama matchup'a bağlı biraz. Abi unga bunga katili Shen direkt.
Hiç fark etmez.
Unga bunga gelirse <laughs> dövüyor Shen.
He, o onları mı yeniyor? Counter Unga Bunga.
Evet.
Anladım. Aklımızda bulunsun. Ya bu Unga Bungalar hep var. Oyunun tarihinden beri var ve oyunun Malphite oğlum nasıl olur?
Ben Malphite söyledim başta ya.
Malphite A babası <laughs> Unga Bunga'ların bayrak sallayanı Malphite.
Evet.
Malphite kesinlikle listeye girmiş.
Bak Kled de hafif unga bunga sayılır.
Kled önceden Unga Bunga'ydı. Bu ara değişti ya bir.
Evet, şu an biraz bozdular aynen.
Hafif Unga Bunga değil şu anda. Yoruma yazarsanız Briar çekmek istiyorum tapta. A babalarından o da.
Gragas nasıl abi? Unga bunga mı?
Bence değil. Gragas bu arada görüntüsü ve oynayışı en tutmayan çarlardan. Çok kolay ve mal bir <laughs> karaktere benziyor. Ama oynayışı zor bence Gragas'ın.
Evet, zor biraz evet.
Yani Gragas'la Keloğlan'daki uzun bence eşit IQ'da falan.
Hayır.
Yakınlar yani. Çok yakınlar. Ama oynayış gerçekten zor Gragas'ın.
Abi Renekton falan da okey bence. Nasıl Renekton?
Unga bunga onlar. Renekton hele. Oo, hiçbir şey yapmasına gerek bile yok.
Evet.
Tap öyle arkadaşlar. Ezer geçer diye bir kelime var.
Aynen, ezer geçer unga bunga oluyor.
Ha, onu kim uydurduysa <laughs> öyle yedirmeye çalış. Bak dövüşçü başka bir şey. Ezer geçer. Yani marjinallik yani kanka.
Harbi geçiyor abi çünkü.
Al al, ne yapacak? <laughs> Yarı canı var. İki tuşa bastım. Başka hiçbir şey yapmadım. Kulenin bir bu kadar da yerin altında var bu arada. Harbiden yerin altında da kule çıktı artık. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Yani E'ye basıyorum tüm minyonlar ölüyor kanka. Böyle bir çar olabilir mi ya?
Ondan hızlı temizleyen yok galiba tek bir skill ya. O kadar erken dakikada.
Bu arada buna E veriliyor. Ben niye Q fullüyor? Bak o kadar unga bunga ki düşün. Yanlış yeteneği fullüyorum yine iş yapıyor.
Ve unga bungaları da çok bozuyor o unga bunga gelen.
<laughs> Yan kabileden bu çünkü. Counter kabile. Yani Darius da listeye girer değil mi bu arada? Darius girer ya.
Evet.
Irelia level 6 oldu şimdi. Bunun gazına gelip bir dener bana.
Abi Tank Swain unga bunga girer.
Ha. Hmm. Tamam. Çok iyi. Al.
Abi o diğer koridorlarda da yap unga bunga.
Ultisiz. Bana ignite atan, ulti atan Irelia'yı ultim hiçbir şey atmadan kestim. Tek komboda kestim bir de öyle yani kitim dönünce falan değil. Düz. Daldım gitti öldü adam. Şu anda.
Bu seri abi her lane'de yap bu arada.
Mid'in de unga bungası var mı mesela sence?
Veigar <laughs> bence.
Hiçbir şey <laughs> gerek yok mu Veigar'da?
Evet.
Durup duruyorken güçleniyor.
Q Q at <laughs> bir yerden sonra vur.
Yani yazsınlar yoruma. ADC'ninki Samira bence. Kesinlikle Samira.
Evet. Mid'de abi en iyi en iyi.
Dünyanın en mal adamı ol. Bak 4 eşya olunca fight taşıyabiliyorsun.
Abi en iyi mid'de. Kasıl bir eşya <laughs> tek atıyor bütün combo.
Irelia beni arıyor çalılarda. İlk çalıda base atıyorum. Yanındayım ama beni görmüyor. Irelia üzüldüm lan sana. Sana bir ultili flashlı özel bir combo hazırlayayım şimdi. Ben üzülünce biraz öyle oluyor.
Abi şeyi fark ettim.
Syndra da unga bunga bence.
Sen evet.
Ne diyorsun bu arada?
Evet. Sen bu seride her türlü oyuncu yapıyorsun unga bunga.
Galiba bir arkadaşlar 150 çarın yüzünü oynayacağız gibi duruyor bu seride. Sana bir şey diyeyim mi? Abartmıyorum. Lux kadar kolay bir mid çarı da yok. Ulti ile 30 saniyede bir wave ittir en kötü.
Lux kadar mid.
Hiçbir şey yapma. Yat aşağı bak keyfine.
Abi bence Lissandra Malzahar daha rahat biliyor musun?
Malzahar öyledir. Malzahar kesinlikle öyledir. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Azir mesela oranında Counter Unga Bunga'sı.
Evet.
Aurelion Sol.
Evet.
Aha.
Botta Trista unga bunga bence.
Ya ben yolda yürüyordum. Briar kurtları alıyormuş. <laughs>
<laughs>
Sonra Syndra'yı gördüm. Oğlum bak ben kendi çapımda Syndra'yı kesecektim önce, tamam mı ben? Kaptan mid'e yürüyorum. Briar kurtçuğa vuruyormuş ama W'sunu atmış saf.
Sonra plan değişti.
W atınca da bana gelip vurmaya başladı Briar. Öyle yapınca da ölmek zorunda oldu.
Sonra plan değişti.
Ama hadi bak ben Briar'ı kesmişim. Ben kurtçuğa vuruyorken karşı Syndra niye gelip bana vurmaya çalışıyor? Bırak git değil mi yani? Kaç hani. Götü kurtar artık gelme.
Evet.
Kaç vuruyorsun bir daha vur. Vur bana vur. Bana bir vur bana. 90 vuruyorsun oğlum. Sen bana biraz vurman gerekiyor. Irelia E'sini tutturdu. Q attı. W W bastı. Ben de Q attım. Ben daha çok vurdum ona. Şu farma Q at bakalım. Nasıl atacağım bakalım. Gel. Amcana göster. Hadi gel. Beyze gidiyor. Hemşerim dur gitme daha. 30 saniye sonra dive yiyeceksin.
Bekleyemedim 30 saniye sıkıldım. <laughs> Yok, bazı çarlar normal değil. Vallahi maalesef değil. Yani bu görüyorsunuz abi, yani hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey ne yaptım ben bu oyunun başından beri ya? Bana attı bence onun canım az ya. Yemişim ya. Evet. Briar yanlışlıkla ölmüş oldu. Bana geldiği için.
Abi Garen'in unga bungalığını tescilleyen hareket pasif abi. Geri çekiliyor, geri geliyor full can.
Can gel var mogu var ya. Oğlum evde yaptırmış bile. Dışarıda içine ne koyuyorlar belli değil diye.
Evet.
Evde kendisi yaptırtmış yani. Hayalet dansçı da bitti. Şimdi E'ye basacağım. Bir de crit %200 olacak seneye. Bir de bu 20 level <laughs> olacak.
Evet. TP de bedava gel.
<laughs> Ghost'la giriş.
O ne abi ya?
Seneye bu Unga Bunga'ya bir revize yaparız ya. Arkadaşlar merak etmeyin. Çünkü bilmiyorum başka Unga Bunga'lar da gelebilir. Senin adı o olsun ya. Çok mantıklı. İsim arıyorduk ne yapsak ne yapsak diye.
Bunga bunga.
Unga Bunga Jax mesela. Çok mantıklı harbiden. Şimdi Buraycığım sen orada bulunduğun için ölmek zorunda kaldın. Şimdi sen ne yapalım sana? Biraz Zahin'i öldürtmüş gibi olduk kill almasın diye ama yanlış anlamaz inşallah. Ne bir bekledim. Açık konuşayım bekledim yani hani. Kaçsın diye bekledim ben. Öleceğini düşünmüyordum. Yanlış oldu orada biraz. İrelia oyundan mı çıktık? Çıkmayalım ya. Heh, geri gel. Tamam seni kesmeyeceğim. Oo ama İrelia'cığım oraya kadar açılamayız. Yasak. Ne yapacağız şimdi? Yakıncıyım bir de. Kulelerde böceklerim nasıl vuruyor maşallah. Tek wave'de kule alıyorum. Tier 2. Tek wave'de aldım. Harika oyun. Yapma abicim. Abicim kafana mı geldi senin? Ne oldu ben anlamadım.
He. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Dakika 15, 13 kilim var. 13'e 1 gidiyorum. Dakika 15'te şu anda.
Anlıyorum.
Ve daha bot tier 2 duruyor. Şimdi onu almak üzere bir yola çıktım. Yani gerçek bir Unga Bunga'dan esinlenmiştir. Öyle yazıyorlar ya filmlere. Gerçek bir hikayeden esinlenmiştir.
<chuckles>
Bu çarı anlatacak başka bir kelime yok yani. Arkadaşlar burada bu sarı kanala bak şimdi isteyeceğim. Bayağı da izlediniz artık videoyu. Bir abone olalım. Bir like atalım. Tamam mı? Teşekkürler. Semire bana dokunma. Ben dokunma dedim. Sen bana vurmaya çalışırsan iyi olmaz senin için yani. Bizim takım da maşallah 10 kill Xayah da var he. O da alt koridorun herhalde.
O da 7 item olacak.
Olacak olacak. Bu kuleyi de yaralım. Hayır. Ben bunu keseceğim he. Sadece bu bilmiyor. Aklı gitti. Flash'ını aldık. Şuradan dolansam bilmez o beni. Bak. 1, 2. Burada değil. Aman. Lan sen ne yapıyorsun burada? Ben bir can geziyorum burada da. Beni bir kesseniz Syndra falan. 15-1 oldum. Ormanınızı dönüyorum şu anda. Garip. Gelen giden yok hala. Unuttu. Görmüyorlar mı ki lan beni? O deve kuşu muydu?
Olabilir.
Gömülüyor da. Deve kuşu. Ben görmezsem bu da beni görmez.
Evet.
Hani öyle bir numara çeviriyor olabilirler. Nasıl top lane'lerin neden çok yalnız olduğunu anladım Arda.
Niye?
Briar geldi bir kere öldü bir daha gelmedi. Dedi ben bir daha gelmem buraya.
Abi top'ı yani böyle ilk kanı aldırdın aldırdın, yoksa bir daha bir şey olmuyor.
Ha. Demek ki tek tek atan Caitlyn değilmiş. E'ye bastım, adam öldü çünkü. E döndüm bak sadece. Tık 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 tık. Şu. E attım. Golem tek yemedi. Irelia tek yedi. Golem var ya golem.
Anlıyorum.
Golem tek yemedi. Golem ölmedi. Sen de dive yiyeceksin yani Syndra. Yanlış anlamazsan. Sonun pek farklı olmayacak senin de. Briar çok kötü oluyor. Bana bir W basıyor ya. E açıyorum.
GG oluyor.
Kaçıyor gibi.
<chuckles>
Merhaba. Olmaz ki o. Enti. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Artık saldı çocuk oğlum. Kontağı kapattı. Ne yapsın? Benim Jax videosu da böyle. Bu da böyle. Tekte çıkıyor. Benim en sevdiğim video konsepti biliyor musun? Bak ikinci maça gerek kalmıyor.
Evet.
Giriyorsun zaten video oluyor bu çarları alınca. Malphite de öyle mesela. Ya deneyip video çekemediğim Malphite maçı oldu mu? Kaç tane oldu? Hiç hatırlamıyorum. Sonation yani çok güçlü oğlum hepsi.
Çok OP ya bu uçarlar.
Shojin alayım ya bir de. En fazla vurur belki. Şu an hem kaç kere dönüyor? 14 defa dönüyor. Anlıyorum. 14 defa dönüyor. Kaç saniye içinde dövüyor?
Ve orman yaratıklarına da çok vuruyor.
3 saniye içinde 14 defa rakibe zamanla hasar veriyorum.
Sanıyorum.
Bir ADC bunu 9 kere yapabiliyor. 3 saniye içinde maksimum.
İşte. Boşuna unga bunga değil.
Değil, var yani bir bildiğimiz. Zayan seri maçı mı oğlum? Zayan seri maçı mı? Önceden o vardı bir de o yazıları diye hızlı bitirmeye çalışanlar.
Evet.
Aynı anda ben birine daldım, ikisi de yanlışlıkla tek yedi arkadaşlar. Irelia'da da olsun onu da yanlışlıkla tekleyeceğim gelirse. Ama hiç gelecek gibi durmuyor. Yani. Nexus'a da bir Q atalım da imzamız olsun. Unga Bunga'nın ikinci bölümü Garen karşınızdaydı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.